Bak anneciğim. Az sonra yine yerine koyarız.
Gösterir misin?
Tamam, şimdi koyabiliriz onları. Getir alayım onları. Köpeklere bakalım bunlar. Köpekler.
Aradan çıkıyor.
Ya da arkadaşlarla birlikte. Şöyle biraz böyle alalım. Onlar da kendi harcanın işte. Araya soktum. Şöyle oraya doğru. Kedi evlerimiz var, köpek evlerimiz var, kuş yuvalarımız var. Ayrıca mamalarımız da var. Çocukların e, hayvan sevgilisini geliştirmek, sorumluluk duygularını arttırmak için amaçladık bunu. Çocuklarımızın, müdür beyin, velilerimizin katılımlarıyla bu etkinliğimizi gerçekleştirdik.
Ee, okulumuz bin üç yüz öğrenci mevcuduyla eğitim öğretime devam etmekte. Ee, bununla beraber uyguladığımız sosyal projelerimiz de var. Ee, ana sınıfı gruplarımız bu sene hayvan dostlarımız için, e, havalar soğudu malum. E, onlar için kedi evleri hazırladılar. E, bunları da Kütahya Hayvan Barınağı'na teslim edecekler. Hayvan derneklerine teslim edecekler. Öğleden sonra o teslimat işini gerçekleştireceğiz. E, tamamen el emeği. E, çocuklar da annelerine, babalarına destek oldular bunları yaparlarken. E, proje kapsamında e, aynı zamanda e, bir de hayvan dostlarımız için e, mama toplama etkinliği gerçekleştirdik. Onları da e, doğada uygun yerlere öğretmenimiz koordinatörlüğünde dağıtımını gerçekleştireceğiz.
Ya da arkadaşlarla birlikte. Şöyle biraz böyle alalım. Onlar da kendi harcanın işte.